Herkese selam. Selam, selam, selam. Ay çok yoruldum. <laughs> Aslında böyle duracağımı düşündüm ama şu anda böyle durasım var. O yüzden bunu böyle şuraya indirsem daha iyi. Daha da aşağı <laughs> inmiyor. Neyse durun. Şu anda henüz tamamlanmamış yatak odamdayım. Biliyorsunuz ki ben bir e, evlilik hazırlığı sürecindeyim. Ve e, bu evde oturmaya karar verdik. Bu nedenle evdeki işte tüm eşyalar böyle yavaş yavaş satılıp sonra işte Yunus'a yeni eşyalar alıyoruz falan. Bu şekilde bir dönemdeyiz. O yüzden ev devamlı halde, mesela bir hafta toplu, bir hafta bir şey dağılıyor. İşte dolap geliyor ya da ayakkabılık gidiyor. Bir de değişik bir dönemdeyim şu anda. Başlıkta büyük ihtimalle şu olacak. yüz bin T L'lik dolabının kapılarını sizlere açtı falan diyeceğim. Siz de bunu clickbait zannedeceksiniz. Çünkü o kadar çok abone, abonem yok. O kadar çok bir popülaritem <laughs> yok. Ve o kadar çok hani değerli eşyaların ol-, olmadığını düşüneceksiniz. Ama ke-, kesinlikle bu clickbait değil. Artık ben bunu en sonunda hesaplayacağım. Ne kadardır ortalama diye. Ona göre bir başlık koyacağım. Ee, şöyle bir şey. Yunus zaten tekstil işi yapıyor ve yani dünya markalarını yurt dışına gönderiyor. O nedenle aradan ben de böyle nasibimi alıyorum. Ufacık bir dolabımı göstereceğim. Bu arada dediğim gibi biz bu evde yaşayacağımız için dolabın bir tarafına Yunus'a ayırdım. Çok, o kadar gözüm var ki dolabın <laughs> o tarafında, çünkü kendi tarafında birazdan göstereceğim. Artık böyle demir taşımıyor. Parantez boyutunu aldı. Ee, ve benim çok büyük bir hevesim vardı. Diyordum ki hani her şeyimi askıya asacağım. Gerçekten her şeyimi askıya astım. Mis gibi oldu dolabım. Bu arada benim odam, yani yatak odamız on metrekare falan boyutunda. O yüzden böyle çok ferah bir oda değil ama, e, ben küçük evi çok seviyorum. E, tabii ki aynı bölgede büyük böyle bir yüz yirmi metrekare falan evim olsun <laughs> isterdim. Ama şu anda bu ev bizim için gayet ideal. Zaten iki kişi olacağız. O yüzden hiçbir problem yok. Yatak şu an bu camın önündeydi. Ondan sonra dolap bu duvardaydı. Şimdi tam tersi buraya L bir dolap geldi. Zaten ufacık bir göstereceğim. Henüz tamamlanmadı dolabım. Bir tane dolabımın işte L tarafının içinde sadece işte makyaj malzemelerim falan var. Ee, buraya makyaj masası yapılacak birkaç gün içerisinde. Onlar oradan çıkacak. İşte eşyalar oraya gelecek falan. Her neyse bunlar zaten ev turu yapacağım. Her şey bittikten sonra gerçekten çok mis oluyor ev. Harika oluyor. Her şey böyle kendi zevkimize göre ufacık böyle detayları bile o kadar çok düşünüyoruz ki küçük evin avantajı bu. Hani büyük evde ama buraya da yapmasam ne olur dersiniz ama küçük evde biz köşeleri, yani evin tüm köşelerinde bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. O yüzden şimdiki her şey yolunda gidiyor. Bugün ben niye bu videoyu çekiyorum? Ee, çünkü ben geçenlerde işte böyle tüm kışlıklarımı kaldırdım. Birazcık erken kaldırdım dedi herkes bana ama bence ideal bir süreç. Çünkü şu son zamanlarda zaten dışarı çıkmayacağım. Benim dışarıya çıkmam, bir işe gitmem, bir şey yapmam Nisan'ı falan bulur herhalde. <laughs> O yüzden gerek yok kışlıkların durmasına. Kışlıkları kaldırdım. Yazlıkları çıkardım. Hepsi mis gibi ütülendi. Ee, ve bu sırada size çok kıyafet ayırdım. Birazdan göreceksiniz, gerçekten çok fazla kıyafet ayırdım. Hepsi de çok güzel.
Ee, ve bunları çekilişle göndermek istiyorum. Instagram hesabımda bir çekiliş yapacağım. Bundan önce hemen dolabımı görelim. Evet, şöyle iki kat parantez şeklindeki dolabım <laughs> şey alanım bu demiştim. E, şu arkaya şimdilik bavulumu koydum. Bu arkaya doğru ilerleyecek büyük ihtimalle. İşte burada şöyle mesela tişörtlerimi renklere göre ayırdım. Burada biraz mavi tonlar var. Burada beyazlar. Lacivert burada kalmış. Niye öyle olmuş bilmiyorum. Siyahlar burada. Falan böyle ayırdım. Şimdi birazcık göstermek istiyorum. Mesela bunu hiç geçen sezon giyememiştim. Şöyle bir dizel tişörtüm var. Bu halamın hediyesi. Ee, burada işte G-Star, Tommy, G-Star. Yine bu dün eklendi. Ya ben tüm askılarımı aynı yapmak istiyorum ama şurada iki, bir, pardon, bir, iki, üç ve dört tane araya kaynayan oldu. Çünkü askı yetmedi. Bir kolye askı gitti zaten buraya. Şöyle işte sevdiğim mesela işte şu Calvin Klein tişörtüm. Çok seviyorum. Arada birkaç tane Miss Roach Boutique <laughs> ler de var. Şunu mesela en çok giydiğim tişörtüm diyebilirim, Mustang. Burada işte beyaz tişörtlerim. Bu beyaz tişörtlerim arasında en sevdiğim tişörtüm bu. Şöyle asalım. Bu H and M tişörtüm. İşte çok fazla kıyafet olduğu için ve çok fazla yer olmadığı için birazcık kırışmış gördüğünüz gibi. Normalde bunların jilet gibi olması lazım. Evet, sonra mesela şu tamamen Yunus'un tarzı <laughs> bu kıyafet. Ee, yani Yunus böyle taşlı tuşlu şeyleri çok seviyor. Ben de aksine o kadar sevmiyorum. Bunu giyince birazcık kendimi böyle Rus gibi <laughs> hissediyorum. Onlar seviyorlar bu tarz şeyleri. Yani ben şöyle şurayı hesapladım arkadaşlar. İşte videodan önce ne kadardır falan diye. Aşağı yukarı yedi bin altı yüz T L falan. Yani yedi bin altı yüz, sekiz bine yakın sadece tişört kısmı tutuyor. Tabii ki bunları ben kendim gidip mağazadan almış değilim ama hepsi işte geçen sezon, büyük çoğunluğu geçen sezonun ürünleri. Ee, işte bakayım bu sezonun bazen böyle Türkiye'ye gelmeyen ürünler de geliyor. Mesela G-Star'da herhalde bu yeni sezonun şeyleri, tişörtleri bunlar. Burada da işte mesela şu elbisem. Giymek için sabırsızlanıyorum baharda. Ee, bu da işte bohçada gelen kıyafetlerimden biriydi. Ee, bunlar şeyin, neydi bu? Ee, Marka Pia'nın yeni bir internet sitesi. Ee, bildiğim kadarıyla oradan kıyafetler. Mesela şu tulumumu giymek için sabırsızlanıyorum. <laughs> Çok güzel. Birazcık burada çok rengi belli olmuyor ama dur bir saniye şurayı kapatayım. Çok rengi belli olmuyor ama birazcık daha fosforlu duruyor normalde. Bir tane bununla sadece video çekebildim pandemiden dolayı. Şöyle asalım.
Evet, böyle. Yani burası şu alt tamamen benim tahminim on on iki bin lira falan <laughs> sadece bu alttakiler. Üst ki daha fazla çünkü üstte çok fazla kot ceket var. Yine hepsi yurt dışına gönderilen şeylerden. İşte e, genellikle Guess, e, River Island, sonra işte şu Topshop, bu daha dün geldi. Yunus dün bıraktı bunu. İşte burada kot elbiseler var. Çok seviyorum. Yani hiçbirini giyemedim. Arkada takım elbiseler var. Şu an arkayı gösteremiyorum. Bu arada e, ben tamamen askı istedim. Yukarısı da bakın yine aynı şekilde oldu ama ben yanlış yapmışım. Çünkü projeyi ben çizdim. Şu ortadan da bir destek olması gerekiyordu. Sağ olsun ustalar da hiç uyarmadılar. Yine oraya bir düzenleme yapılacak diye düşünüyorum. Karışık görünüyor ve bu görüntü benim hiç hoşuma gitmiyor. Dediğim gibi burada inşallah bu yaz pandeminin birazcık azalmasıyla giymeyi planladığım çok fazla kıyafet var. Kışlıkları kaldırdım ama bir tane şöyle kot ceket bıraktım. Bu çok seviyorum. Topshop'ın yine içi böyle kürklü. Dedim hani ne olur olmaz. Yine burada e, sadece işte bir tane e, kapşonlu sivit bıraktım. Dedim hani düğünden sonra bir kampa falan gideriz falan diye Yunus'u buradan duyurayım. E, öyle bir şeyler bıraktım. Yani böyle. Buraya da böyle çantalarımı koydum. E, kıyafetlerin aksine çantaya çok fazla benim böyle bir takıntım yok. Hani çok iyi para vereyim, çok güzel çantalar alayım falan diye öyle bir takıntım yok. Dediğim gibi kıyafet konusunda da zaten gidip hani bir tişört iki yüz üç yüz verecek bir insan değilim. Ee, ama işte içinde olduğumuz için niye almayayım ki durumu oluyor. Kıya- şeyler, çantalar da mesela genellikle ben Şule Bags'i tercih ediyorum. Çok mesela bu bugün geldi. Şu arkada da bakın şöyle üç tane daha çanta var. Bugün geldi bunlar. Ee, mesela işte şu e, Louis Vuitton'un çantası e, çok iyi bir replika. Hani iyi replikalar alıyorum. Bu çok iyi bir replika <laughs> değil. Ama çok sevdiğim bir çanta. Yine bu da Şule Bags'in çantası. Şurada mesela şortlarım var. Burada böyle arkada iki sıra şortum var. Burada böyle birazcık renkli pantolonlarımı ayırdım. İşte çok sık kullanmadığım. Yine bunlar kimin tarzı bilin bakalım. Yunus'un tarzı. Hiç etiketleri hala üstünde. Şu tulumu da buraya koydum. Çünkü askım kalmamıştı. Bunu da geçenlerde giydim. Maje tulum çok harika, güzel. Şuraya göstereyim. Dediğim gibi bakın makyaj malzemelerinin hepsini buraya sıkıştırdım. Burada da şeyler var. E, pantolonlarım, kot pantolonlarım var. Dediğim gibi bunlar falan kalkacak buradan. İşte patin karnesi falan da burada. Bunlar kalktığında burayı işte tekrar düzenleyeceğim. Ee, şöyle pantolonlar var burada. Ben iki sıra e, ters, iki sıra düz koyuyorum ki böyle yukarıya doğru çıkmasın ön kısımları, anlatabilmişimdir umarım. Burada işte böyle tight organizerim var. Yukarıda işte pijamalarım için organizer var. Şurada devamlı kullandığım işte birkaç tane pijama şey eşofman takımı mevsimlik. Burada da işte pijamalarım var. Bu da günlük kullandığım pijamamı buraya koydum.
Evet, yine şans yüzüme gülmedi. Ee, gün ışığında çekerim diye düşündüğüm videoma yağmurlar düştü. <laughs> Evet, yağmur yağacak galiba. Hava biraz kapandı. Patik de geldi. Selam oğlum. Bakın patikli, patikle gönderiyorum bu kıyafetleri. Oh. Ee, size ayırdığım ürünlere gelelim. Yani çekilişte size neler göndereceğim. Çoğu hiç giymediğim ürünler. Geri kalanlar da bir kez falan giydiğim <laughs> ürünler. Geçenlerde, bu arada ben Instagram hesabımdan lütfen beni takip edin. Instagram hesabımda şey yapıyorum. İşte, e, ara sıra böyle dolap hesabıma yüklediğim ürünleri Instagram'da da üzerimde paylaşıyorum. Ve direkt oradan da satış yapıyorum. Ee, bu bilgiyi de geçelim. Şöyle bir siyah havuç pantolon var size ayırdım. Gördüğünüz gibi bakın etiketine kadar üstünde. Bershka otuz dört beden. Büyük ihtimalle bunu aranızdan iki kişiye göndereceğim. Ve birinciden seçmesini isteyeceğim. Geri, çünkü hepsi çok güzel zaten. Geri kalanını da ikinciye göndereceğim. Çekilişimizin kartı S, X S, en fazla M beden olmanız <laughs> olacak. Böyle bir pantolonum var. Gerçekten hiç giymedim. Sadece bir kere denedim. Sadece bu ürünle alakalı şunu söylemek istiyorum. Ben birazcık daha böyle uzun, daha uzun boylu kişilere daha çok yakışacağını düşünüyorum. Çünkü ben terziye götürmeye de bayağı bir üşenmiştim pantolonu. Şöyle yine hiç giymediğim mango pantolon. Bu da böyle nasıl desem şöyle bayağı yüksek bel. Bakın. Pantolon uzunluğuna bakın. Şöyle. Şu kadar bir yüksek bel. Gerçekten bu croplarla falan müthiş durur ve tam bir yaz pantolonu, incecik. Çok güzel, orijinal paça. Zaten ben hemen paçalarını <laughs> kestiriyorum. Ee, böyle beli de şöyle fırfırıklı. Hiç giymedim. Sadece bir kere denedim herhalde. Diğerlerinin aksine çok kullandığım bir elbise. Evet, yalan söylemeyeceğim. Gerçekten bayağı kullandım çünkü çok sevdiğim bir elbise. Şöyle, e, bir uzun siyah elbise. Gömlek yaka. Bu elbiseye bayılıyorum. Ve bunu dolap hesabıma da koymuştum. Kaldırdım herhalde dolap hesabımdan. Ve bununla pantolon şey fotoğrafım da var Instagram'da. Zara'nın şöyle bir e, pantolonu var. Bakın. Şunun kenarlarını kapatalım. Şöyle güzel şurasında düğmeleri var. Bol paça. Şurasında bir yırtmacı var paçasında. Gerçekten çok müthiş bir pantolon bu. Biz dükkan zamanında da çok satmıştık bunu. Hatta iki kere, üç kere falan getirmiştik. Ee, satmıştık bayağı. Çok güzel kiremit bir renk. Tam burada gördüğünüz renk. Hiçbir yanılma yok. Bakınız. Çok güzel bir pantolon. H and M'in pantolonu. Bu otuz dört bedene rahat olur. otuz altı bedene birazcık daha zorlar diye düşünüyorum. Çok güzel bir pantolon ama. Müthiş güzel bir pantolon. Şöyle midi boy. Ve biliyorsunuz böyle uzun çizgiler boyu daha uzun gösteriyor. Aynı zamanda da yüksek bel. Bakınız, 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 bakınız. Görüyorsunuz.
Yine müthiş bir yüksek bel. Yine çok iyi bir marka River Island'ın kalıpları müthiştir. Gerçekten gözünüz kapalı alabilirsiniz. Yine bu kaç bedenmiş? otuz altı beden. otuz dört beden ama otuz altıya çok çok rahat olur. Şöyle taş rengi. Taş rengi mi oluyor? <laughs> Ne renk? Gri renk işte. Mamcin. Çok güzel ama müthiş gerçekten. Hiç giymedim bu arada. Diğerini de bir kere giydim. Bunu hiç giymedim. Hiç giymedim. Çünkü yazlıkların içerisindeydi bu renkler. Kışın nasıl giyebilirim? Yeni bir pantolon zaten. Yine bu da Instagram'da fotoğrafı olan bir pantolon. Bu da ya pardon bu Topshop'ın midi boy. Ben bayılıyorum. Bunlar hepsi orijinal paça. Kesinlikle paçaları kesilmemiş. Ee, çünkü e, çünkü midi boyda ben kestirmeye ihtiyaç duymuyorum. Hani boyum o kadar da var. <laughs> Sadece böyle işte skinny'lerde falan bazılarını da kestiriyorum. Bunları yine dükkana çok severek almıştım. Renkleri de vardı. Şöyle iki tane mini eteğim var. Bu e, River Island'ın yine. Evet, River Island'ın eteği otuz dört otuz altı bedene çok rahat olur. Çok şık. Çok güzel işlemeleri var üstünde. Yine bir tane daha Topshop. Ee, böyle bir etek var. Turuncu renk. Bu da yine bizim dükkanımızın elbiselerinden. Bunu beline kemerle falan çok güzel kullanabilirsiniz. Zara elbise. Böyle mini değil. Diz iki, üç, dört parmak mini mi oluyor? <laughs> üç dört parmak diz üstünde. Çok güzel. Önü böyle kruvaze geliyor. Bir tane böyle çıtla kapatabilirsiniz. Güzel bir elbise bu da. Kolu böyle lastikli. Güzel şık bir şey. Ve star parça. Gerçekten çok güzel bir elbise. Şöyle ben kalkayım böyle göstereyim. Bakın. Şöyle kendinden kabarık bir eteği var. Asos elbise. Böyle yaz akşamları da kullanılabilir. Kışın da kullanılabilir. Çok güzel bir elbise. Ben bunu koydum e, dolaba. Birazcık fiyatını yüksek koymuştum herhalde. Çünkü gerçekten güzel. Çok kaliteli bir elbise. Hiç giymediğim bir elbise. <sighs> Belki siz bir yerlere gidiyorsunuzdur da giyersiniz. Gerçekten e, mesela altına e, kahverengi çizmeyle falan da çok şık olacak bir elbise. Bunu da gönderiyorum hiç giyemediğim için. Bu da böyle iki kere falan giydiğim. Hatta yine bu bir şey YouTube videomda var. Ee, her görenin ay bu nasıl güzel bir, nasıl güzel bir hırka dediği bir hırka ama bana yakışmıyor. Bana yakışmıyor, nedenini de söyleyeyim. Ee, ya da ben yakışmadığını düşünüyorum. Ben birazcık daha böyle yüzüm falan biraz tombul ya. <laughs> O yüzden şu kolumun balonluğu beni daha şişman gösterdiğini düşünüyorum. Belki psikolojiktir, bilmiyorum. O yüzden bir türlü yıldızımız barışmadı bu hırkayla ama gerçekten çok severek almışım. Yani görür görmez aşık olmuştum bu hırkaya. H and M'in hırkası bu da. Böyle burada size mis gibi kıyafetler ayırdım. E daha İrem ne yapsın? Şöyle çevireyim. Pıst pıst pıst. Şurada da oh.
Tam gösteremiyorum. Bu tripod biraz dandik. Buraya ayırdığım kıyafetleri de e, satıyorum arkadaşlar. Dolap hesabını ben çok geç fark ettim ama gerçekten çok müthiş hissettiriyor bana. E, hem böyle kendim giymek isteyip giyemediğim artık dolabımda hani hem bana göre gereksiz yer kaplayan hem de e, acaba bir gün giyer miyim dediğim kıyafetleri yüklüyorum oraya. Birisi en azından giyiyor ve içim rahatlıyor. Çünkü e, tabii ki zaman geçtikçe modası da geçiyor kıyafetlerim ve kal kala kalıyor orada. Belki bir sene sonra koyup satamayacağım ürünleri hem orada satıp kendime bir gelir elde edebiliyorum. <laughs> Onlar da kendime farklı alışverişler yapabiliyorum. Bu kıyafetleri de yine Instagram hesabım üzerinden videosunu çekiyorum üzerimde. Oradan e, geçen sefer mesela koyduğumda çoğunu Instagram üzerinden sattım. E, geri kalanını da dolaptan sattım. Bir iki parça ürün kaldı sadece zannediyorum. Bunlar da yeni koyacaklarım. Yine Instagram hesabımdan beni takip edebilirsiniz. Orada satıyorum pini var. E, profilimde satıyorum pininden görebilirsiniz kıyafetlerin üstündeki halini. Ama videoyu yüklediğimin aynı gününde, yani aynı saatte Instagram'a bir çekiliş postu koyacağım. Dediğim gibi Instagram hesabımı takip edin. Çekilişimin şartı şu olacak. Beden <laughs> şartı var ya da siz katılın, arkadaşınıza hediye edersiniz çıkarsa. Ve e, beni takip etmek birinci şart. İkinci şart tabii ki gönderiyi beğenmek. Üçüncü şart da e, bir arkadaşınızı etiketlemek yorumlara. Böyle olacak. Ve çok yoruldum <laughs> konuşurken. Bu arada bu üstümdeki e, şeyi de koyacağım birazdan Instagram'a satı, satıyorum kısmına. Ama bunu satmayacağım tabii ki. Yunus çok rica etti. Dedi ki hayatım ne olursun dedi, koyar mısın dedi. Bayağı bir yalvardı. <laughs> Şaka yapıyorum. Gerçekten bunlar Yunus'un e, çoğu, yani şu an Yunus'un elinde olan ürünler olduğu için bunların, bunların hiçbiri yok Yunus'un elinde de bu var mesela. E, dedi ki hani koy sen, ben dedim ben kendimkini kesinlikle satmam. <laughs> Çünkü çok güzel. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Hoşçakalın. Birazcık daha gün ışığında çekmek isterdim ama olmuyor. Olmuyor. Artık Nisan Mayıs gibi bol bol gün ışığında videolar çeker atarım yine. Hoşçakalın arkadaşlar. Dediğim gibi çekilişe katılmayı unutmayın. Ee, çok aşırı büyük bir sayfa olmadığım için, mikro mikro bir sayfa olduğum için çıkma şansı da hem daha yüksek. Hoşçakalın arkadaşlar.